Arkadaşlar Fanatik Aile kanalımıza hoş geldiniz. Kızım Eylül'le tekrardan sizlerle beraberiz. Bu akşam Galatasaray Kayserispor e, maç tepki videosunda e, karşınızdayız. Bakalım, e, ben o kadar zorlanacağımızı düşünmüyorum. İki tane oyuncumuz yok.
Meslektaşı
Lemina ile e, Barış yok kadroda.
maçına çıkıyor. Onun için özel bir maç olacak. Kayseri Bilal maç öncesinde
Yani Osimhen ilk on birde artık e, bizim bizim oyuncumuz ve ilk on birde başladı. Icardi yedeklerde. Şuraya bak, lükse bak ya.
İkinci yarı girer diye düşünüyorum.
Lükse bakar mısın ya? Icardi yedeklerde, Osimhen ilk on birde.
Destekler marşımız.
Evet. Ee, senin görüşün ne? Maçla ilgili Eylül.
Bence çok rahat bir maç geçecek. İlk ilk yirmi dakikada bence Galatasaray işi kopartır diye düşünüyorum.
Bu statüsü biz seviyoruz ya.
iki sıfır yapar.
Zaten Galatasaray maçları genellikle hep öyle geçiyor.
Evet.
Tahmin?
üç sıfır, dört sıfır diye geçiyor içinden. Ama bakacağım.
Ben dört bir diye tahmin ediyorum.
Heh, yine yedik bir gol.
Ben dört bir diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum, bakalım. Yani zorlanacağımızı da düşünmüyorum. O zaman siz de fazla bekletmeden kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bizim için çok değerli. Ee, ilk yarıya geçiyoruz. Hadi bakalım.
Zorlu başlangıcıyla başladı.
Başarılar Galatasaray.
Gör. Çık lan.
Topla buluştu Sane. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Şut kaleci ikinci
Offside.
Yok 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 yok.
hamle.
Yok offside.
Bayrak havada.
Nasıl yok?
Hayır yok.
Hakem.
Niye burada offside
Top Kayserispor
Yok yok.
gördü?
oyuncularda kalınca oyunu kesmedi.
Direkt.
Torreira uzak mesafe kaleye baktı. Vurdu direkten. Direkten döndü top Lucas Torreira.
Hadi be.
Torreira'ya
Sürpriz bir şut
Torreira.
bak ya.
dokuzuncu dakika.
Ulan bu adam.
Daha iyi.
Şey takım oluyor.
Etkili orta geldi. Osimhen dokunamadı ceza alanında.
Hadi be.
Victor Osimhen. Üst üste fırsatlar Galatasaray'dan.
Ne olur
Sağında
Yunus'a bak Yunus'a.
bize yapma ya.
süratlendi Yunus. Yunus ceza alanına girdi. Yunus gol pozisyonu dışarıya.
Ne yaptın be?
Yunus Akgün. İyi açıdan vurdu ama farklı avuta gönderdi topu. Havalandırdı bir kafadı. Kaleci de kaldı, zorlanmadı. Topu kontrol etti Bilal.
Sabah kalk.
Sıyrıldı rakibinden. Denswil'den aradan iyi pas gönderdi. Sane gol pozisyonu.
Gol be!
Son anda Bilal ikinci hamle Bilal.
Gol be!
Leroy Sané'ye gol şansı vermedi.
Yunus neler yapıyor bu akşam be?
Savunmasına müdahale. Tekrar baskıyla sarı kırmızılar aldı topu.
Hadi lan!
Galatasaray adına bir şans ceza alanı. Gol pozisyonu olabilir.
Hadi be, oradan vursana!
Osimhen'e gelmedi.
Ya bunlar niye topları ayaklarında kontrol edemiyorlar
Abdülkerim. Tempo
Ay
ya?
yükseldi.
Barcelona gibi yapmaya çalışıyorlar ya.
Uzak mesafe. Orta ceza alanına yine. Sane'nin ortası Osimhen.
Pas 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 pasla girecekler içeri.
Den önce müdahale. Tehlike sürüyor. Göğüs kontrol. Dönerek sol ayak vuruş.
Oo!
Hadi be!
Son anda Bilal. Bilal sağına uzandı. Bu arada hakemin elle müdahale işareti.
El mi?
Orta rakip alana hızla geçtiler. Tehlike büyüyor. Ceza alana sokuldu Yunus. Sıyrılma arayışı ikinci rakip aradan.
Vur be!
Sane, Sane bir dönen top şut gol!
Vur be! Vur be!
Top ağlarda
Ulan sana!
Ama Sane niye ya?
Eren
Ya Sane niye?
Ulan sana
Süper Lig'de
Sane
ya!
ikinci golü.
atsaydı ya.
otuz altıncı dakika Eren.
Vallahi ya.
Abi Sane atsaydı ya.
Yakışırdı, yakışırdı.
Ya ayağının içiyle kö doksana çakamadı onu ya.
Sana da bitiricilik yok ya.
Var be, nasıl yok be?
Ben hiç görmüyorum.
Ya o adam koskoca Alman milli takımının on numarası, Bayern Münih'in on numarası ya.
Büyük üzüntü Zekorner Kayserispor oyuncularda.
Tamam da biz de niye böyle oynuyoruz hafta?
Saniyeler önce kalesinde pozisyon içeriye doğru.
Gene Yunus bak, ben sana ne dedim? Çek ulan oradan be.
Sara şut pozisyonu. Sara vurdu, out.
Hadi be.
Gabriel Sara çok iyi bir açıdan kaleyi yokladı. Yokla birlikte işaret geliyor hakemden. Nelson Enes doğrudan kaleye tam köşede. Günay Güvenç harika bir vuruş, mükemmel kurtardı.
Uuu, Günay'a bak Günay'a.
Güvenmiyorum dedim, belamızı çıkarttı Günay.
Vallahi Günay'a bak Günay'a.
Helal olsun.
Vallahi.
Sonuna doğru köşeye giden top böyle kurtardı Günay.
İki eliyle sıçramış oluyor. Nasıl sıçramış?
Vallahi.
Sıyrıldı, cezalara girdi. İkinci rakibi çizgiye indi. Ortaya son anda müdahale. Son anda müdahale, korner.
Yok be sana aa.
Çok şık hareketlerle getirdi Leroy Sané.
Sane bunları çok iyi yapıyor işte bak. Dibine girse topun. Diyor patron. Hadi Sanchez.
Abdülkerim atar bence.
Gene bir duran top.
Sara geldi. Sara kullandı kale alana doğru uzak bölgeye. Top ceza alanı içinde. Bir röveşata etkili değil Osimhen.
Hadi be.
Ne yapıyorsun oğlum?
Gönderdi içeriye doğru Günay.
Günah havada osurup oluyor.
Rakip alanda tek başına Osimhen sıyrıldı rakibinden, süratlendi. Osimhen ceza alanı içinde.
Çek lan.
Osimhen ortaya döndü.
Lan çeksene.
Orada Karol. Son anda kafayla.
Yetişemiyorlar ki adama. Adama yetişemiyorlar.
Victor Osimhen çabukluğunu konuşturdu.
Osimhen ya.
Süratle girdi içeriye.
Kaleye çekecekti orada. Güvenemedi kendine.
Bize hızlı oyuncu lazım.
Ortaya döndü ve orada Karol.
Kendine güvenemedi.
Bize hızlı oyuncu lazım.
Onun
İlk yarı bitiyor. Hadi bakalım.
Kayseri'de R H G Enertürk Enerji Stadyumunda Trendyol Süper Lig'in üçüncü haftasında Zekorner Kayserispor Galatasaray'ı ağırlıyor.
<laughs> Eren gene yaptı yapacağını. Adam kariyerinde bir tane gol atmış.
İlk sarıda konuk ekibin bir sıfır üstünlüğü var.
Vallahi ya.
Galatasaray'da da üç haftada iki tane gol attı.
Gol ekrana gelen Eren tarafından kaydedildi.
Nasıl?
otuz altıncı dakikada.
Maç gene bizim tahmin ettiğimiz gibi geçti arkadaşlar. Yani tek tek kale maç oldu.
Evet, Galatasaray'ın birçok pozisyonuyla.
İlk kırk beş dakika sonunda istediği alan taraf Galatasaray oldu.
Evet. Bir tek yani artık lig başı olduğu için mi çok tutuklar.
Zaman zaman temposu yükselen bir oyun izledik. Daha
İkinci bir
Evet evet.
fazla oynayan Galatasaray ani ataklarda Miguel Cardoso'yu topla buluşturma arayışına devam etti Kayserispor.
pasları veremiyorlar. Yani pek beğenemedim yani Galatasaray'da.
Ya bazı oyuncular var, ben de çok tutuk.
Beğenemedim.
kırk beş dakikada Cardoso'yla verdi toplarda etkili olamadı Kayserispor ama yan toplarda ileri çıkan isim
Jakobs mesela güzel değil. Sane de iyi değil. İnşallah ikinci yarı Sane biraz daha kımıldar. Yunus mesela güzel bu akşam. Evet arkadaşlar, ikinci yarı görüşmek üzere. Arkadaşlar ikinci yarı başlıyor.
bu anlamda
Ben gene dört bir biter diye tahmin ediyorum.
takımlar arasında çok ifade ediyor.
Yani Galatasaray gol yer. Yani arkada açıklarda bırakıyor. Eylül bir şey diyor musun?
Ben yine üç sıfır biteceğini düşünüyorum.
Muhabir arkadaşım bilgiyi veriyor. İkinci yarı öncesinde
İyi hadi bakalım. Osimhen çok hırslı. Osimhen'den gol bekliyorum bu akşam. Sane de atsın artık be bir tane Sane be. Sane bir tane yakışır vallahi.
Yakışır ya, yakışır.
O zaman ikinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.
Galatasaray başlıyor.
Seyretmesinler zaten.
Evet, başarılar Galatasaray'a. Hadi bakalım Sane. İkinci yarı senin yarın olsun hadi. Bir gözüm orada.
Kullanıldı. Sert top içeriye doğru bir kafa ve gol!
Gol be!
Vuruşu Sane ikinci.
Ya Eren sen ne yapıyorsun Eren'im be?
Yine Eren.
Yanağıyla gol attı adam.
Yine Eren attı. Eren'in ve Galatasaray'ın ikinci golü.
Eren sen ne yapıyorsun ya? Ya senin ne işin var orada ya? Ya orada forvet oyuncusu olması lazım.
Tam bir şok gol bu Kayserispor adına.
Gözleri nasıl açmış defans oyuncusuna bak.
Allah.
Eren Elmalı yine sahnede.
Yerler.
Eren. Kayserispor'da sağ kanattan gelişiyor atak Osimhen.
Sane koş! Hızlı!
Döndü içeriye Leroy Sané.
Ya Osimhen!
İyi kontrol edemedi.
Osimhen nasıl yaptın be?
Ah ah! Koş!
Bu arada riskli bir pas.
Eren! Yine de ben canını yiyeceğim.
Eren, Eren az kalsın bir tane daha atıyor Eren'e bak. Sara mı? Sara. Gol yeri bak.
Cardoso, Cardoso ceza alanında karşı karşıya. Cardoso sıyrılamadı.
Kızına görüyorsun, kızına karşı gelirse.
Offside bayrağı kalktı.
Günay, Günay.
Top Galatasaray'da oyuncularda kalınca oyunu devam ettirdi hakem.
Ya abi ne yapıyorsun sen be?
Sağ kanattan Yunus'a gelişiyor atak Osimhen. Osimhen dokunamadı.
Pena Penaltı.
Değil. Değil.
Atak devam ediyor.
Eline vurmadı mı? Bana böyle geldi.
Yeniden Yunus.
Omzuyla.
Geriye doğru. Sane.
Yani burasıyla.
Ondan pas Sane. Birinci rakibi ceza alanı ortaya. Tehlike var.
Oha!
Oo, bu penaltıydı.
Hakemde oyun sürüyor. Penaltı beklentileri Galatasaray'da oyun sürüyor.
Bu penaltı. Torreira'ya yapılan penaltı.
Orta hazırlığı. Orta Osimhen'den önce Bilal.
Görelim bakalım hadi iki pozisyonda.
Yetişmek için gayret sarf etti. Ve Kayserispor'un atağı başladı. Bu yüzden Kayserispor etkili gelişiyor atağı sola doğru. Dört oyuncu içeride, tehlike büyüyor. Orta. Top yan ağlarda, müdahale savunmadan.
Ya şu pozisyonları gösterme kardeşim.
Şalay'dan müdahale, korner. Şalay. Tempo yine yüksek mücadelede.
At Sané'ye.
Ani atak şansı Galatasaray adına bu kez.
Koş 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 koş.
Yürü Osimhen!
Leroy Sané geniş hareket alanı.
Osimhen'e bak, Osimhen'e!
Oha!
Rakiplerden biri yanında Osimhen. İkiye bir. Osimhen gol pozisyonu açıdan aldı.
Hayır.
Victor Osimhen açıdan aldı.
Ya Osman ona ilk ayağına değdiği an vuracaktın.
Ortaya doğru tekrar Sané'ye.
Dön arkanı çek.
Sané sıyrıldı, Sané.
Çek lan!
Sané!
Allah belanı versin ya.
Leroy Sané dışarıya.
Ama olacak olacak. Bak bu adam bir böyle.
Ben inanmıyorum olacağına.
Bak bu adam bir böyle ayak uydursun şu takıma var ya.
Üçüncü gole çok yaklaşıyor Galatasaray.
Allah'ım be. Bak çok enfes goller atacak bu adam.
Şık bir topuk pası geldi Jakobs'tan.
Oy çok güzel.
Eren sokuluyor ceza alanına. Eren Elmalı içeriye doğru Yunus.
Yunus'a çek lan.
Yunus dışarı yaptı.
Ya sizin ayağınızın ayarına.
Yunus Akgün.
Niye orada ne var?
Uzak köşeyi düşündü. Direkt dibinden
Herkes o tarafa atıyor işte.
Hem de
dışarıya.
Orada ne var?
sol ayağınla be. Hem de sol ayağınla, sağ ayağınla da değil. Senin gibi yapma.
Arkasına doğru şimdi Zaniolo. Osimhen içeride, ortaya doğru.
Gol be! Yetiştim, yetiştim.
Zaniolo asist, gol Osimhen.
Yetiştim be! Yetiştim.
Icardi asist yaptı.
üç sıfır oldu.
Icardi.
Pas bekliyor. Şut pozisyonu, uzaktan bir vuruş dışarıya. İyi bir açı buldu.
Çek ulan.
Uzaktan kaleyi yokladı.
Gol be!
Gol! Leroy Sané.
Sane, Sane!
Türkiye kariyerinde Leroy Sané de sahne alıyor. İlk golü.
Bu kadar be!
On maç boyunca gol pozisyonlarına girdi.
Hele şükür be!
Bilal'i geçememişti, hatırlayacaksınız ilk yarıda. Uzak mesafede Bilal'i mağlup ediyor.
Sen bunları yapacaksın bu oğlum.
dört sıfır Leroy Sané.
Aferin sana.
Aferin, sen bunları yapacaksın.
Galatasaray adına ilklerin maçı oluyor. Berkan sağına çekti. Şut şansı bulamadı.
Berkan atamaz onu oradan.
Top hala kendisinde. Orta ceza alana gelişine dışarıya.
Oo, çok dibine girdim be.
Mauro Icardi.
Çok dibine girdim be.
Berkan ne yaptın bu oğlum be?
Kayserispor sıfır, Galatasaray dört.
Polisler giriyor hemen içeri.
dört bir dedim, üç sıfır dedi. Ne seninki ne benimki ortası.
E, valla.
He, sana güzel gol attı.
Çok güzel attı.
Yani Osimhen de golle döndü. Sane de, Sane de golle döndü.
Eren Elmalı da çok güzel attı.
Benim başlığım hazır. Bu takımda herkes golcü kardeşim.
Galatasaray oyuncular
Bu takımda yani gol potansiyeli çok yüksek. Herkes her an gol atabilir bu takımda.
Evet.
Bak kaleci de dahil.
Evet.
Ki atıyor da zaten.
Evet atıyor.
Muslera geçen sene attı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı, beğen, beğenmeyi unutmayın. Ee, vermiş olduğunuz destekler bizim için önemli. Eylül kapanışı yap bakalım, hadi anlat.
Sahada güzel bir Galatasaray vardı aslında da. Yani ilk yarı hepsi tutuktu, ikinci yarı çok güzeldi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Evet, iyi akşamlar.